Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Bugün Allah'a çok şükür Ramazan'ın ilk gününü tamamlamak üzereyiz. Cenab-ı Hak bu Ramazan'ı bütün İslam alemine ve insanlığa hayırlara vesile eylesin. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, Estağfirullah, Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Ey inananlar! Oruç sizden öncekilerin üzerine farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Oruç tutun ki siz böylelikle takvaya ermiş olasınız. Ayet-i kerimede orucun farz kılındığı açıkça ifade edilmekle beraber orucun farz kılınmasındaki asıl hikmetin insana bakan yönüyle takva olduğunu ifade etmektedir. Takva nedir? Takva kişinin Rabbini Allah olarak, Rab olarak tanıyıp onun emirlerine itaat etmesi, yasaklarından da sakınması gerekiyor. İbadetlerdeki asıl maksat şüphesiz Allah'ın rızasını kazanmaktır. Ancak Cenab-ı Hak ibadetleri farz kılarken bu ibadetlerde insanın karakteri üzerinde, şahsiyeti üzerinde, benliği üzerinde bir takım değişiklikler yapması hikmetini de açıklamıştır, ortaya koymuştur.
Bu ne demektir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki İnnemâ bu'ithtu li'utemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Demek ki dinin esası ahlaka dayanmaktadır. İbadetlerin birinci gayesi Allah'ın rızasını kazanmak ama bu rızayı kazanabilmek için de o ibadetlerin insana kazandırdığı ahlakı yaşamak çok önemlidir.
Size oruç farz kılındı. Niçin? Siz gerçekten Allah'ın emirlerine karşı gelmekten sakınasınız ve sakınan insanlar olasınız diye ayet-i kerimede çok açık bir hedef, açık bir gaye, bir maksat ortaya koymaktadır. Cenab-ı Hak namazı emir buyuruyor bize. Akimus sala, namazı kılın diye birçok ayetlerde emirler var. Ama ayetin birisinde şöyle ifade buyuruyor. İnne salate tenha anil fahşa. Namaz kişiyi kötülüklerden alıkoyar. Namazı kılınız. Evet doğru. Ama namaz kişiyi kötülüklerden alıkoyar. Demek ki namazı kılmaktaki birinci hedefimiz, asıl gayemiz Allah'ın rızasını kazanmak, ona ibadet görevimizi yerine getirmek. Ama kılmış olduğumuz namazla da aynı zamanda bir fazilet kazanmamız gerekiyor. Bir ahlaki değer kazanmamız gerekiyor. Ahlaklı olmamız gerekiyor. Eğer ibadetleri yapmakla beraber kötülüklere devam edersek, günahları işlemeye, haramları işlemeye, insanlara zulmetmeye, haksızlık yapmaya devam edersek, demek ki o ibadetle bizden istenilen asıl gayeyi elde etmemiş oluyoruz. O ibadetlerin de bize faydası çok az oluyor o yönüyle. İşte oruçla esas bizden istenen bir nefis terbiyesidir. Kendimize bakacağız. Biz neyiz? İnsani değerleri ne nispette yaşıyoruz? Allah'ın emirlerini nasıl yerine getiriyor muyuz? Verdiği nimetlere şükrediyor muyuz? Yoksa nefsimizin arzularına uyarak işte bir takım azgınlıklarla, haddimizi aşarak günahların içerisinde onlarla efendim hayatımızı öyle mi devam ediyoruz? Bu bakımdan insanın kendisini muhasebe etmesi cihetiyle işte oruç Cenab-ı Hak tarafından farz kılınmış bir ibadettir. Ve oruçlu olan insan imsak vaktinden ta iftar vaktine kadar bilinçli bir mümin, bilinçli bir Müslümandır. Eline, diline, gözüne her yönden dikkat edecek. Söylediği her söze, evet ben oruçluyum, gıybet etmeyecek, yalan söylemeyecek, haksız şeyleri söylemeyecek. Bu Dilimiz açısından böyle olduğu gibi yememiz, içmemiz, kazancımız, o yönlerden de kendimizi bir muhasebeye çekmemiz bakımından önemli bir ibadettir. Oruç bunun için farz olmuştur. Kendimizi bir muhasebeye mutlaka çekmemiz gerekiyor. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah sizin aç ve susuz kalmanıza muhtaç değildir buyuruyor. Peki istenen nedir? Yani o ibadetle kişinin gereken ahlakı, dürüstlüğü kazanması. Bu arzu ediliyor. Oruçla bizden istenilen budur. Yoksa Allah-u Teala bizim aç kalmamıza, susuz kalmamıza muhtaç değildir. Evet, orucun en önemli yönü, en önemli hikmeti insanın kendine dönmesi, kendini muhasebe altına alması ve o yönüyle ben Rabbime layık bir kul muyum diye bir muhasebeden geçirmesidir. Onun için ayetin sonunda oruç size farz kılındı ama bu oruçla istenilen asıl gaye, asıl maksat sizin ahlaklı, dürüst, Allah'ın emirlerini yerine getiren, yasaklarından da sakınan bir kişi olma, bu yönüyle kendinizi geliştirmeniz bizden istenmektedir. Evet, bugün bu ayet üzerinde durduk. Kısaca ifade etmeye çalıştık. Cenab-ı Hak Kur'an'ın ayetlerinin manasını anlayan, bu anladığı manaları hayatına uygulayan kullarından eylesin. İslam'ın o güzel ahlakını bizzat nefsinde yaşayan ve o noktada da kendi ailesine, etrafına örnek olabilecek insanlardan eylesin. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Sofralarınız bereketli, gönlünüz huzurlu, yuvanız daima saadetlerle dolsun. İyi akşamlar.